Yapıştırma. Görüntüleri güzel bir kompozisyonda bir araya getirmek için kolaj aracını kullanın. Aralarından seçim yapabileceğiniz on bir düzen arasından birini seçin ve gerekli düzenlemeleri yapın. Bu uygulamayla öğrencilerin fotoğraflarından oluşan bir okul yıllığı hazırlayabilir ya da okul gezisinde çekilmiş fotoğrafları tek bir alan üzerinde toplayabilirsiniz. Bu arada yapıştırma diye Türkçeleştirilmiş fakat esasında kastettiği şey kolajdır. İpuçları. Layout kısmından istediğiniz düzeni seçin. Preview'den fotoğraflarınızı yükleyin. Spacing ve Height alanlarından çerçeve ve yakınlaştırma ayarlarını yapın.